Zeynoş, şimdi seç bakalım. Coco Star mı yoksa Brownie mi?
Bu.
Coco Star. Peki. Peki Coco Star mı süt burger mi?
Mona.
Coco Star. Coco Star mı Eti Puf mu?
Bu.
Yine Coco Star. Cips mi Coco Star mı? Yine Coco Star. Ve şeker mi Coco Star mı?
Şeker.
Şeker. Peki o zaman afiyet olsun. Yusuf Arda, Coco Star mı süt burger mi?
Süt burger.
Süt burger peki. Peki süt burger mi Eti Puf mu?
Süt burger.
Peki süt burger mi cips mi?
Süt burger.
Peki. Peki süt burger mi şeker mi?
Süt burger.
Peki son olarak süt burger mi Eti brownie mi?
Brownie.
Peki o zaman brownie senin olsun. Ne oldu anneciğim, niye ağlıyorsun? Nesquik'in mi bitti?
Evet, bir tane doldurabilir misin? Ne olur.
Biraz daha mı doldurayım? Tamam tatlım. İçinden Nesquik'lerini seçmiş, yemiş. Sadece sütünü bırakmış. Zeynoş, sen bu oyuncaklarını buraya getirdin. Evcilik mi oynamak için?
Evet.
Kiminle oynuyorsun?
Arabayla.
Arkadaşlarınla mı oynuyorsun? Ne kadar güzel. Zeynoş, arkadaşına hoşça kal yapmak istemiyor musun?
Kızlar için haklısın.
E tamam gene.
Teliflerim girmesin, girme.
Yusuf Arda hayır, asansörle gidin. Asansörle gidin yavrum, asansörle gidin. Mirali yürüyemez, hayır. Yusuf. Bak Zeynoş, onları bitirmeden, boyamanı yapmadan dışarı çıkamazsın. Haberin olsun. Tamam mı?
Of ya! Ben ders yapmıyorum, dışarı çıkmıyorum.
Apo, şunun yaptığına bak ya. Triplere bak, triplere. İnanmıyorum. Evet, Yusuf Arda, Zeynep Ada hazır mısınız? Popit oyunu kazanan Danone Kids kar tanesi dondurmasına sahip olacak. Hadi başla. <laughs> Zeynep Ada başladı bile. Evet, tek elle, tek elle. Hayır, hile yapmayın. Tek elle. Tek elle, bakalım kim önce kazanacak. Evet, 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 evet. Aa, Zeynep Ada kazandı.
Hayır, hayır, onu ver, ben söyleyeceğim.
Aa, alkış Zeynep Ada, alkış. Al Zeynep Ada dondurmanı.
Hayır, hayır, hayır.
Al Zeynep Ada dondurma. Alkış. Aa, Zeynoş sen ne yapıyorsun? İnanamıyorum. Sabahtan beri salatalı suya batırıp batırıp yiyor arkadaşlar ya. Ay mikrop. Hayır, o şekilde yapma Zeynoş. Yapma, ver onu bana. Ver anneciğim.
Hayır.
Ver, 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 ver.
Hayır, benim sakın bu.
Ay iğrençsin.
Zeynoş, burası biraz yüksek değil mi?
Evet.
Ben korktum biraz ya.
Ben de korktum biraz.
E niye yaklaşıyorsun cama o zaman? Bak ben yaklaşamıyorum.
İşte.
Bence o tarafa doğru gitmeyelim ya. Biraz da bu tarafa doğru gelelim. Ben gerçekten ürktüm biraz. Sen de ürktün mü?
Yok.
Ben ürktüm ama.
Bak doktorun yeri.
Gel gel gel. Evet, doktorun yeri, gel buraya. Gel anneciğim.